Sabah, sabahın körü hem de suladım burayı. Çünkü kedi kaynıyordu bahçe bugün. Ve akşam yani yayınım vardı bu. Çirkef hepsi tezgahtı, ben dışarı çıkayım diye. Buyurun. Adamın brandası açık. Neden? Hiç kimse başlamış değil orada çalışmaya yani. Bütün gece açtı kediler buraya dalsın diye. Al işaret onlara, buraya dalın, sıçın, pisletin, kirletin, mikroplayın. Bu adam ve yanındaki kuaför yetiştiricileri kimin için? Özdemirler ve yandaki komşu için, karşıdaki Öztürkler için, bu hayvan çetesi için, insanları zehirleyen, kansere sokanlar, kroniklere sokanlar için, satanizm için.